Merhaba arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün villamızın şöyle son halini size göstereyim, güncel halini. Epeydir villayı çekmemiştim. Bayramdan önce dış cephe boyacıları gelmedi. Boyacılar gelmeyince alt duvarlara taş yapılacaktı. Onlar da gelemedi. Çünkü boya bitmeden onu yapamıyorlar. Ama seramiklerimiz bitti. Onları da çekeceğim şimdi. Dışarıdan dış kapı oldu. Onu çekeceğim. Öyle. Şöyle dış kapımız ahşap görünümlü. Şu duvarlar da antresit griye boyanacak. Ahşapla birlikte gri güzel duruyor. Dış zaten e, açık gri şu yukarısı. Aşağısı da koyu gri taş olacak. E, şimdi göstereceğim. Balkonlar da zaten e, ahşap renginde seçtik. Hani dış cepheyle de uyumlu olsun diye. Balkon ve teras böyle ahşap rengi. Burası alttaki normal tuvalet. Altı bitmedi. Buraya biz altmış otuza altmış seramik tercih ettik. Çünkü e, küçük bir alan olması için yap, olduğu için yapması çok zor oluyordu. Zaten bu da güzel durdu. Yani aynı desenden devam ettiğimiz için kötü durmadı. Ben gayet beğendim. Şu karşıya lavabo gelecek. Şurada iki tane aplik yeri var. Aplikler gelecek. Yukarıya asma tavan olacak. Buralara da kapılar gelecek şöyle. Evet arkadaşlar, bugün salonun seramiği yapıldı. Yani buradan sanki çok damarlıymış gibi gözüküyor ama normalde böyle değil görüntüsü. Şöyle, henüz burası yapılmadı <laughs> bu halde. Şunlar yapıştırıcılar. Burası salon mutfak olan yer. Şunlar kalan seramiklerimiz buraya döşenecek. Bir de üst kata başka döşedik. Orayı da göstereyim. Üst kata seramiği gri. Şöyle açık gri. Evet arkadaşlar, burası küçük oda, çalışma odası, yapacağımız oda. Balkonu bitti. Demiştim ya, dış kapıyla ahşapla uyumlu olsun diye. Bunları da böyle seçtik. Balkonları hem kaymaz, kaymasın diye. E, balkonların hepsi ve teras böyle. Bu odanın balkonu şöyle göstereyim. Bu oda bu şekilde.
Buradan başka odaya geçiyoruz. Cam. Bu oda şurada boydan boya dolaplar gelecek bu odaya. Bu tarafa da ben e, çalışma masası koymayı düşünüyorum. Bu odaya başka bir şey koymayacağım. Dolapları kiler, yüklük, hani ne düşünürseniz öyle koyacağız. Çünkü hani başka çok dolap koyabileceğim bir alan yok. Merdiven altı falan da su borularının geldiği için çok büyük değil maalesef. Sonra buradan oğlumun odasına geçiyoruz. Burası Ali'nin odası. Seramikleri de bitti. Buraya e, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi gelecek. Burası banyo. Şöyle mermer desenli, hafif mermer desenli seramikler. Şöyle bir niş alanı yaptırdık. Buraya tuvalet geliyor. Bu şekilde. Daha derzleri çekilmedi. Yarın da derzleri çekilecek. Biz altmışa yüz yirmi Kütahya Seramik seramiklerini kullandık. Gene buradan devam ediyoruz. Burası yatak odası. Bunlar henüz kalan ürünler toplanacak. Bu balkonda <laughs> şu an bayağı kirli ama. Burası da aynı. Burası giyinme odasının olduğu yer. Burası şöyle ebeveyn banyosu. Şu niş yanlış olmuştu. Yani ya bu seramiği tümden kaldırıp nişi iptal etmek gerekiyor. Ya çünkü bunun arkası da boş. Bayağı uğraştırdı bizi yaparken. Ya alttaki şu iki seramiği kaldırıp en baştan yapmak gerekiyor. Biz de şöyle bir dört beş santim bunu küçülterek kullanacağız. Duşakabin gelecek. Çözümü öyle bulduk. Bu eşimin hatası. Yanlış getirmiş. bire doksan olacağını doksana bir getirdiği için bu dışarıda kaldı. Şöyle merdivenler. Burası merdiven boşluğu.
Evet, bu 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 da e, bu.
Tamam.
Sen bak da böyle aynalara bakıyorum.
Tamam.
Kolay gelsin.
Şey, babamı bıraktı işi. Aynen. Arabayla gelmiyormuş. Hazır dedim buradan geçiyorken oraya.
Evet. Aha, aynen aynen. Şey, babamı bıraktı işe. Aynen. Oraya dalgayla gelmiyor. Hazır dedim buradan geçiyorken oraya oraya üzerine eklerim yani abi.
Zarar yazar bana.
Üzerine eklerim ya o derece. O durumda.
İbrahim ne lazım?
Derken hani sen de biliyor.
Size ne lazım?
Kaç para?
Fiyatları istiyorsan içeride insan öyle ona söyler. Fiyatları buradan vermiyor. Yok, sen yaz yine abi fiyatlarını oradan da yaz, beraber yaz, fiyat alabiliyorsun. Ee, beyaz roket var. Beyaz mı? Hayır. Duvarın içinde Röketten içinde. Onu